Memlekette geriye düşmeyen, geliri gerilemeyen, fakirleşmeyen kimse kalmadı. Eskinin orta direği artık yoksul, eskinin yoksulları ise derin yoksulluğun pençeleri arasında can çekişiyorlar. Bu ekonomik buhranda emekliler, asgari ücretliler kadar mağdur olan kesimlerin başında öğrenciler de geliyor. Yapılan önemli ve bilimsel bir çalışma Eylül 2024'te üniversite öğrencisinin aylık yaşam maliyetinin 22.920 lira olduğunu gösteriyor. Eylül'den bugüne resmi enflasyon rakamı 6 aylık işlendiğinde 25 bin liraya çıkıyor bu maliyet. 3 öğün beslenme ve barınma giderlerinin bir asgari ücreti aştığı bir ülkede yaşıyoruz. Son yıl okulunu donduran üniversite öğrencilerinin sayısı pandemide donduranların üzerine çıkmış, geride bırakmış durumda. 2023'te 74 bin, 2024'te de 56 bin üniversite öğrencisi okulunu dondurdu ve geriye gitti. Burada bir yoksulluk salgınıyla, yoksulluk pandemisiyle karşı karşıyayız. Konu o kadar hazindir ki 2022 yılında evladını üniversitede okutacak kudreti kendinde gören 74 bin aile 2023'te evladına mahcup olmuş, evladını boynunu bükmüş, memlekete geri dönmüştür. Aynı rakam 2024'te de 56 bin olarak gerçekleşmiştir. Ve bu şartlar altında İşkur üzerinden haftanın bir ya da 3 günü çalışacaklara iş bulmak için üniversite öğrencileri için bir program açılıyor. 100 gençten, mezun olan 100 gençten 20'sinin işsiz olduğu noktada üniversite öğrencilerine İşkur'un ilan ettiği 69 bin kontenjana tam 6 günde 250 bin başvuru yapıldı. 6 gün içinde 250 bin üniversite öğrencisi haftanın 3 günü çalışayım, İşkur'un bulacağı işte diye başvurmuş durumda. Öğrencilerin nasıl bir yoksullukla, nasıl bir geçim sıkıntısıyla, nasıl bir barınma, nasıl bir karnını doyurma sorunuyla karşı karşıya olduğunun en net göstergesi. Ve bu öğrencilerin neredeyse tamamı KYK kredisi almak durumunda olan öğrenciler, gelir durumları o noktada olan öğrenciler. Erdoğan kendinden önceki koalisyon hükümetini ve Başbakanı rahmetli Ecevit'i aşağılarken, ki ortağı Devlet Bahçeli'ydi, sürekli ben geldiğimde 45 liracık KYK bursu vardı, biz onu şimdi nerelere getirdik diyor. 45 liracık KYK burcu o gün 30 liracık olan çeyrek altından 1,5 tane alıyordu. Bugün KYK kredisi 3000 lira. Yani KYK kredisiyle o gün 1,5 çeyrek altın alınırken bugün 3000 lirayla yarım çeyrek altın alınamaz durumda. Yani aşağıladığı, kendinden önceki dönemi kötü gösterdiği dönemin fiilen üçte biri kadar öğrencilere KYK kredisi veriyor. Onun üstüne İşkur'dan iş açıyor. 69 bin öğrenciye kontenjan var. 265 bin öğrenci başvuruyor ve bu durumda aslında öğrencileri ne duruma getirdiğini kendi kendisine itiraf ediyor. Elbette istiyor ki yaptığı yargı tacizlerini konuşalım. Konuşacağız. İstiyor ki yaptığı haksız saldırıları, hukuksuzlukları konuşalım ve bu meseleleri konuşmayalım. Yangın konuşulmasın. Yoksulluk konuşulmasın. Yeni doğan çetesi konuşulmasın. Milletvekillerinin doktorları hedef göstermesi konuşulmasın. Öğrencinin açlığı, yoksulluğu konuşulmasın. Peki Ramazan geliyor Sayın Erdoğan. Ramazan'da insanların açlığı yok, tokların açların halinden anlaması için üzerlerine farz olmuş bu ibadet geliyor. Ve açlar tokların kendinin halinden anlamadığını gayet iyi biliyorlar. Bakın burada Ramazan'dan önce bu grup toplantısında hep yaptığımız, hep yapacağımız, hiç unutmadığımız bir karşılaştırmayı bu sefer Ramazan kolisi için yapalım. Öyle 20 yıl önceye gitmeyeceğiz. Birkaç yıl önceye de gitmeyeceğiz. Sadece geçen seneye gideceğiz. Bir Ramazan kolisi. 8 temel ürün. Ramazan'da karnı doyuracak, kursaktan geçecek, Orucu tutturacak, sahurda ve iftarda lazım olan yetmez ama olmazsa olmaz 8 temel ürün. Ayçiçek yağı, bulgur, makarna, nohut, kıyma, un, pirinç ve çay. Aynı koli geçen sene 950 liraydı. Bu sene aynı markalar ve aynı satılan yerde 1610 lira. Artış %70. Buradan mübarek Ramazan yaklaşırken oruca niyetlenen ve alışveriş yapması gereken herkesin bu hesabı gözüne, vicdanına emanet ediyorum. Gidince baksınlar. Geçen sene ne harcadıklarını biliyorlar. Bu sene alabiliyorlar mı? Bu %70 mi Ramazan kolisinin enflasyonu? %70. Peki reva mı asgari ücretliye verilen zam %30? Yani bu 950 lira 700 lira artıp buraya gelecek. Sen bunun 250'sini vereceksin, 450'sini başka kapıya diyeceksin. Cebinden bul diyeceksin. Bu Ramazan kolisinden geçen sene alabilen asgari ücretliye bu sene kıymayı bırak, unu elleme, nohutsuz da doyarsın diyeceksin. Emekliye gelince son verdiği zam %15. Geçen Ramazan'dan beri verilen toplam zam %40'ın biraz üstünde. %70 artış, emekliye %40. Zaten sürünen emekliye o azıcık maaşa, o 12.500 liraya %15 daha koyup 14.500 lirayla geçin diyorlar. Bu Ramazan kolisini geçen sene kaça aldık? Bu sene kaça alıyoruz? Ya da alamıyoruz. Ve Tayyip Erdoğan, ben emeklimi hiçbir zaman enflasyona ezdirmedim. Hiçbir zaman ben asgari ücreti enflasyona ezdirmedim diyenleri milletimizin vicdanına havale ediyorum. Milletimizin vicdanına. Biz Tayyip Erdoğan'la sürekli birbirimizi takip ediyoruz. Ben takip ediyorum. O sıcak salonlarda atadıklarına kendini alkışlatıyor. O takip ediyor ve ben bunu eleştiriyorum. O da beni takip ediyor. Özgür Özel diyor, Sayın Özel diyor. Memleket memleket gezip Sarraflara girip, kuyumculara girip altın hesabı yapıyor diyor. Altın hesabını bırak diyor. Başka bir yere çağırıyor beni. Çağırdığı tarafa gitmiyorum diye çıldırıyor. Ama onun bildiği benim Manisa hariç 54 memlekete 213 ziyaret yapmışım bir yılda. Tayyip Bey deprem bölgesine bile tek ile gitmiş, saatler kalmış, sıcak bir salonda beşli çeteye ödül dağıtmış. Oysa ben onu konteynerlara çağırdım. Bir yılda hepiniz evine gireceksiniz dediği 670 bin kişinin 2 yıl önce 720 bin kişi konteynerdeyken 670 bin kişinin sesini duymaya çağırdım. Hatay'daki 222 bin kişiden 215 bininin hala konteynerde olduğunu görmeye çağırdım. Konutların %30'unu verdik diyor. Konteynerların %10'u daha boşalmamış. Onu bir görmeye, gerçeklikle yüzleşmeye çağırdım ama dinlemiyor. Takmış memleket memleket gezip altın hesabı yapma diyor. Yapacağım. Sonuna kadar yapacağım. Bak son bulduğum rakam nedir? Asgari ücret ilk 1951'de belirlenmiş. 1951'den bugüne kadar üstünden 74 sene geçmiş. Asgari ücret ilk kez bu sene bir çeyrek altın alamaz duruma gelmiş. Bir çeyrek altın, bir tam altın alamaz duruma gelmiş. Bugün Cumhuriyet altını Anadolu'nun dört bir yanındaki kuyumculara sorulduğunda 23.470 lira. Asgari ücret bunun altında. 74 yıldır ilk kez asgari ücreti bir altın alamaz hale getiren Erdoğan'ı ona oy veren ve bu altın hesabını herkesten iyi bilen Ayşe teyzemle Mehmet amcama şikayet ediyorum. Bir de televizyonlarda çok üzüldüğüm izlerken görüntüler var. Diyorlar ki durumunuz nasıl? Geçiniyor musunuz? Geçinemiyorum. Maaş nasıl söylüyor? Kimi 14 bin diyor, kimi dul yetim maaşı alıyor, 7 bin lira diyor. Kimi engelli bakım ücreti alıyor, 5400 lira diyor. Kimi asgari ücretliyiz, 4 kişiyiz, geçinemiyoruz diyor. Sonra dönüyorlar, fitre sadaka kabul ediyor musunuz sorusu geliyor. Orada kimi alırım ihtiyacım var diyor, kiminin çoğunun da çok gururuna dokunuyor. Bence gerçekten hani bunu bırakalım artık, bu utanç yeter. Çünkü çok kötü görüntüler, böyle düğümlenen gırtlaklar, buğulanan gözler görmeye dayanamıyoruz. Ama bu soru niye yöneltiliyor biliyor musunuz? Bu soru Diyanet İşleri'nin Geçen yıl 130 lira olan fitreyi 180 liraya yükseltmesi, bir öğün için belirlenen fitre bedelinin 90 lira olduğunu söylemesi ve sorulan soru üzerine asgari ücretlilerin ve emeklilerin fitre alabilecekleri, fitre kabul edebileceklerini fetva etmesi üzerine oluyor. Bu maaşa emekliyi mahkum edene de, bu soruya emekliyi muhatap edene de yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Diğer yandan Tayyip Bey kızıyor diye, altın hesabını bırak dedi diye bu hesapta bırakıyorum altın hesabını. Emekliye ikramiye tartışmaları. 2015 yılı Cumhuriyet Halk Partisi'nin 7 Haziran'a giderken önemli bir iddiasıydı. Her emekliye bir asgari ücret tutarında, bir maaş tutarında ikramiye. Olmaz dediler. 7 Haziran'da meclis çoğunluğunu kaybettiler. Ardından 1 Kasım'a giderken biz de vereceğiz dediler. 1 Kasım'da yeniden iktidar oldular. 3 sene bu sözlerini unuttular. Tam 2018 seçimlerine girerken 1000 lira yaptılar. Biz o zaman bir asgari ücret olsun diye itiraz ediyorduk. Bu 1000 lirayı yetersiz görüyorduk. 1000 lira yaptılar. O 1000 lira 2018'den bugüne 7 yılın sonunda halen 3000 lira. Şimdi %50 zam yapsa olacak 4500 lira. Görünen en fazla da yapacağı 4500 lira. Altın hesabında çok daha geride de Tayyip Bey'e dana kıyma hesabını söyleyeyim. Tam denk gelmiş. 2018'de bizim zorumuzla verdiği 1000 lira 24 kilo kıyma alıyordu. Bugün çok çok verse 3000'den 4500 yapsa yapacağı 4500 lira 6 kilo dana kıyma alıyor. Emekliye verilen ilk ikramiye 24 kilo, bugün verilecek son ikramiye 6 kilo. Tam dörtte birine inmiş durumda. O yüzden emeklilerin ikramiye beklentisi tartışmasını buradan görmekte, buradan okumakta fevkalade fayda var diye düşünüyorum.